Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Bugün size bir sürprizim var. İki tane keseyle geldim buraya. Evet, bir tanesi gördüğünüz gibi kıpkırmızı çok güzel bir kesemiz var. Bu bizim aşk kesemiz. Bunlardan eğer sizler de isterseniz sizlere de yapıp gönderiyorum. Enerji çalışmalarıyla birlikte yapıyoruz bu keseleri ve bu aşk kesemiz hayatınızdaki doğru insanın size gelmesini, ruh eşinizi bulmanızı sağladığı gibi ya da eğer isterseniz ikisinden birini uygulayabiliyoruz. Sizi daha çekici, daha sağlıklı, daha genç gösterebiliyor. Yani ya da auranızı ona göre ayarlamanızı sağlıyor diyelim. Diğer kesemiz ise gördüğünüz gibi ne işe yarıyor hemen onu da söyleyeceğim. Bu da bizim bereket kesemiz. Ben ikisini de cüzdanımdan çıkarmıyorum. Yıllardır da taşıyorum. Etkilerini de görüyorum. Çok şükür diyorum. En azından cüzdanımdan param eksik olmuyor. Çok şükür Rabbime. Evet, Şubat yorumları için bugün buradayız. Yine bizi lütfen takip etmenizi rica edeceğim. Takip etmenizi istediğim kanalda genelde biliyorsunuz hep Instagram'dan takip etmenizi istiyorum sizin. Online falcılardan bizi takip edin lütfen. Evet, sizin bakalım Balık Burcu'nun bu haftalık yorumunda, daha doğrusu aylık Şubat yorumunda hafta hafta neler yaşayacağız hep birlikte göreceğiz. Evet, ilk kartımıza baktığımızda haftanın ilk gününde kaçırılan bir fırsat belki sizi birazcık huzursuz edebilir. Talihsiz bir dönemle işte aya başlamış olabilirsiniz. Sezgileriniz birazcık sizi yanıltabilir sevgili balıklar. Birazcık sizin için sıkıntılı bir ay başlayacak olabilir Şubat ayında. Fakat zorlu bir başlangıç olsa bile yeni bir başlangıcınız görünüyor. Bu başlangıcınızla ilgili bazı şeyler, parlak fikirler, yeni ilhamlar, bir durumdaki gerçeği görebilme gibi bazı durumlar yaşayabilirsiniz. Yeni umutlarınız, işte emellerinize yaklaştığınızı düşünebilirsiniz. Ama dikkatli olmanız gereken konu şu ki bu zorlu başlangıçta gerçekten birazcık çaba göstermeniz gerekebilir. Artık her neyse başlayacağınız şey, inşallah hepsinin üstesinden geleceksiniz en iyi şekilde. Yine ilk haftanızla alakalı olarak Şubat ayının ilk haftası ile ilgili para, zaman ya da bir takım çabalarla alakalı bir durum söz konusu olabilir. Yeni kariyer fırsatları yine önünüze gelebilir. Bir takım yerlerden kredi bekliyorsanız eğer bu kredileri alabilirsiniz. Borçlarınızı ödeyebilirsiniz sevgili balıklar. Harika. Ve bir aşk ve mutluluk kartı çıkmış. Bakın çok güzel bir karttır. Bunu çok severim, göstermek istiyorum. Yine sizin ikinci haftanızda o harika sevgililer gününe demek ki güzel gireceksiniz. Güzel bir gelişme sizi bekliyor olabilir.
Evet, hemen ikinci haftanızın ikinci kartına geldiğimizde bir konuda biraz kararsız kalabilirsiniz. Biraz çaba göstermeniz gereken bir konu olabilir bu. Ertelemeyi bırakmanız gerekiyor. Yani artık işte bu konuda karar vermem lazım. Ne yapsam, neyse canım, sonra düşüneyim dediğiniz bir şeyler varsa bu hafta bunun için güzel bir dönem olacak. Biraz fazla çalışacaksınız. Üzerinde fazla yorulacaksınız ama güzel bir karar verebileceğiniz bir dönem olduğunu söylemek istiyorum. Yine ikinci haftanızın son kartına geldiğimizde para konusunda biraz dikkatsiz olsanız da güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Öncelikle onu söyleyeyim. Güçleneceksiniz, özgüven kazanacaksınız kendinize ve bazı konularda şansınızın az olduğunu düşünseniz bile işle ilgili, parayla ilgili birdenbire şansınız açılacak ve akacak önünüze sel gibi, yağmur gibi bir bolluk sizi bekleyecek inşallah. Kötü başladık ama güzel gidiyoruz. Farkında mısınız? Biraz ben de korkmuştum yani sevgili balık ve yükselen balıklar için. Evet, üçüncü haftanıza geldiğimde, üçüncü haftanıza bakıyorum şimdi. Biraz sezgilerinizi dinlemeniz gerekecek. Sabırlı olmanız gerekecek. Bazı engeller olabilir. Önünüze bazı engeller çıkabilir. Harekete geçmeden önce ne istediğinizi iyice değerlendirip o şekilde harekete geçmeniz gerekiyor. Üçüncü haftanızın başında. Bazı işler umduğunuz gibi gelişmeyebilir. Fakat bu bir durumdaki olumlu yönleri görmeniz gerekiyor. İşte çevredeki insanlar, işte bu işe yaramaz bir durum, işte bu iş işe yaramaz, bu adam işe yaramaz, bu kadınla olmaz gibi bazı görüşlerini de bildirebilirler size. Bunlara hiçbir şekilde prim vermeyeceksiniz ve dümdüz kendi yolunuza gideceksiniz. Üçüncü haftada inşallah. Yani yapmanız gereken bu. Onu söylemek istiyorum. Yine üçüncü haftanın son kartına geldiğimizde belli bir mücadele ettiniz bazı konularla alakalı, savaştınız. Bu konuyla alakalı artık hani yüzüp yüzüp kuyruğuna geldiğinizi görüyorum sevgili balıklar. Bununla ilgili olarak da biraz sabır, birazcık daha sabır ve zamanla her şeyin daha güzel olmaya başladığını 3. haftanın sonunda sizler de göreceksiniz inşallah. Evet, 4. hafta, son haftaya geçtiğimizde bakalım neler olacak. 4. haftanıza baktığımda hayallerinizi gerçekleştirmek için hazır olduğunuzu görüyorum. Kaynaklar lazım tabii ki. Bazı işle ilgili olabilir, bu aşkla ilgili olabilir, her şey olabilir. Bir şeyin hayalini kurarsınız ama bununla ilgili bir takım doneleri toplamanız gerekebilir. İşte bir yemek yapacaksınız atıyorum, işte yağ olacak bunun, işte soğan olacak, sarımsağı olacak, bilmem malzemesi olacak, şusu olacak, suyu olacak gibi. Bu doneleri toplamazsanız o yemeği yapamazsınız. İşte o hayalini kurduğunuz yemek orada kalır. O nedenle son haftada birazcık böyle fazlasıyla üstüne üstüne gideceksiniz bazı konuların ve artık sihirli bir şekilde bunu çözmek için o doneleri toplayacağınızı görüyorum ve çok çok da neşeli bir haftaya başlayacaksınız inşallah son haftadan.
Yine son haftanıza baktığımda biraz ortalarında sessiz kalmak isteyebilirsiniz. Meditasyon yapmak isteyebilirsiniz. Düşündükçe daha çok derine dineceksiniz ve her şeyin ve herkesin gerçek yüzünü daha iyi görebileceğiniz bir hafta olacak sevgili balıklar için. Yine son kartınıza geldiğimde bir kutlama olabilir ayın sonunda. Bir mezuniyet, bir düğün haberi alabilirsiniz. Bu evlilikle alakalı, mutlaka evlilikle olmasa bile yine dediğim gibi aranızda küçük bir kutlama da yapabilirsiniz. Ya da yeni tanışmışsınızdır biriyle, onunla bir yemeğe de çıkabilirsiniz. Son hafta gayet güzel gelecek size. Evet, tematik kartlarınıza baktığımda bakalım bu hafta en çok, daha doğrusu bu ay en çok nelerle ilgileneceksiniz? Hemen ona da bakalım. İlk hafta itibariyle. İlk hafta bireysel yeteneklerinizle alakalı olarak bir takım haberler alacaksınız ve bunlar güzel haberler olacak sizin için. Yine ikinci hafta birazcık beklediğiniz konularla alakalı şanssızlıklar yaşayabilirsiniz sevgili balıklar ama bunlar sizi yıldırmasın, her şey düzelecek. Üçüncü haftada bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Küçük boyutta da olsa ya da işte ya bir intikam alayım, işte şuna da ben bir Ali Cengiz oyunu yapayım diyebilirsiniz. Gerçi hoş, balıklar da bunu pek yapamazlar ama balıklarım benim, duygusallarım benim. Ama böyle görünüyor, bilmiyorum artık. Ve son haftada belli bazı noktalarda sizi bazı konular çıkmaza sürükleyebilir. Aman dikkat edin diyorum sevgili balık burçları ve yükselenleri balık olanlar. Evet, şimdi hemen aşk melek kartlarına da geçeceğiz. Bakalım balıkların aşk melek kartları onlar için Şubat 2017'de ne mesaj verecek? Lütfen siz de benim titreşimime ortak olmaya çalışın. Hemen. Evet, geliyor. Geldi. Evlilik kartı çıktı. Harika. Şimdi diyecek ki bazı balıklar, ya işte biz evlenemiyoruz ki ya evlenmeniz şart mı Allah'ınızı severseniz? Yani evlilik kartı birlik, bütünlük demektir. Bir ilişkinin en güzel zamanı demektir. O nedenle siz evlenemeseniz bile ilişkinizle ilgili güzel şeyler olabileceğini düşünebilirsiniz. Zaten Şubat ayı aşk ayı biliyorsunuz. 14 Şubat da o nedenle Şubat ayındadır. İlişkinizde mutlu günler geliyor diyor aşk melek kartları. Bakın balık burçları için. Çabaların sonuçsuz kalmayacak ve evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğu yakaladın. Olumlama cümleniz de şu olmalıymış. Lütfen bunları da not alın. Evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamıma katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür ediyorum. Yine eğer isterseniz hayatınızda güzel gelişmeler olsun istiyorsanız aşkla ilgili lütfen keselerimizden de almayı ihmal etmeyin. Yanınızda, cüzdanınızda her zaman bulunması sizin için çok faydalı olacak. Etkilerini mutlaka göreceksiniz. Yine hemen tılsımlı kartlarımız ve olumlama kartlarımıza geçelim. Bakalım onlar Şubat ayında size ne mesaj verecekler? Hemen onlara da bakalım.
Karıştırıyorum sizin için sevgili balıklar ve açıyorum. Evet, geliyor, geldi. Hayatında yeniliğe yer aç. Evet balıklar, bu yani Şubat ayı size büyük yenilikler getirecek diye düşünüyorum. Evlilik kartı çıktı. Şimdi yeniliğe yer aç diyor. Yani bir şeyler olacak size bu ay ama dur bakalım hayırlısı. Geçmişi kabullenip sevgiyle özgür bırakın. Kendinizi yeniliklere açın. Evet, eskiye saplanıp kaldığımızda maalesef yeniliklere yer açamadığımız için yeni ve güzel şeyler de bizi bulamıyor. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve olumlama cümlemiz: ben yenilikleri sevgiyle kabul ediyorum. Bunu yine 21 gün çalışırsanız ayna karşısında yüksek sesli olmasını ben öneriyorum. Her zaman olduğu gibi. Ama siz istemiyorsanız yüksek sesli ayna karşısında olmasa da yine de 21 gün içinizden ama düzenli olarak 21 gün lütfen bu cümleyi söylemeye çalışın diyorum. Diğer evlilikle ilgili olan cümleyi de mutlaka aklınızda tutun. Onu da kullanabilirsiniz. Evet, şimdi kişiye özel olmasa da Esma-ül Hüsna açılımlarınız, yükselen burcunuz ve sizin güneş burcunuzla alakalı olarak sevgili balıklar yaptığım özel çalışmayla alakalı olarak sizin de esma kartınızı paylaşacağım. Bunu burada hemen söylüyorum. Normalde kişiye özel, kişinin doğum saatine, anne adına ve adına göre de yapılması gerekiyor. Doğum tarihine göre yapılması gerekiyor ve bu 1-2 saatlik bir çalışmadır. Fakat biz burada kişiye özel açılım yapmıyoruz. Eğer isterseniz yine bana ulaşıp kişiye özel esmanızı da alabilirsiniz. Aylık olarak, haftalık olarak da alabilirsiniz. Fakat burada biz bunu yapamadığımız için yükselen burcunuzla güneş burcunuzun esmalarını tekrarlamanızda da tabii ki fayda olabilir diyorum. Evet, sizin esmanıza gelince Şubat ayının esması hemen size göstereceğim yazılışı için. Ya Musavvir. Evet, Ya Musavvir esmasını tekrarlamanız gerekiyor. Bunun mesajı da şöyle: yaşam seni toprağın gücünü ve yaratıcılığını hissetmeye çalışıyor, hissetmeye çağırıyor, özür dilerim. Mesajını da size veriyor kartınız. Bu arada teşekkür ediyorum. Beni yine bu ayda yalnız bırakmadığınız için. Lütfen Instagram'da da yine beni takip etmeye devam edin. Oradaki ücretsiz çekilişlerimize mutlaka katılın. Keselerimizle ilgili de alım yapacak olursanız dediğim gibi yine bir hediyemiz olacak size. Aynı zamanda Facebook hesabımızdan da bizi takip edebilirsiniz. Ve kişiye özel açılım isterseniz de telefon numaralarımızdan aşağıda göreceksiniz bilgiler kısmında ve hakkında kısmında da kanalın görebilirsiniz. Oradan da bize ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı da bu arada unutmayın lütfen. Hoşça kalın.